Şimdi şöyle soldan sağa giden bir veri var. Random rakamlar yazıldı. Bunu biz dikey konuma getirmeye çalışacağız. Transpoze dediğimiz. Bununla ilgili eğer formülsüz olarak ileteceksek kopyaladıktan sonra sağ tıklayıp bakın özel yapıştırda devrik dönüşümü seçebilirsiniz. Bastığımızda oldu. Direkt geldi. Ama ben buradaki değerleri değiştirdiğimde aşağısı da değişsin diyorsak eğer başlıkları bırakalım. Yatay ara formülüne bir başvuralım. Yatay ara yazdık. Ne yapıyoruz? Bu değeri seçiyoruz. Noktalı virgül deyip başlıklarımızı alıyoruz. Sonrasında F4'e basıyoruz. Kitlemiş oluyoruz. Tekrar noktalı virgül. 2'ye 0 diyoruz. 2 dememizin sebebi yukarıdan aşağı. Birinci indis 1, ikinci indis 2. Bir tane daha olsaydı 3 diyecektik ama şu an 2 işimizi görüyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi ben buraya değer yazdıkça burası dinamik olarak değişiyor. Böyle gidersem ne olacak? Evet. Aslında toplamdan da Ctrl M'ye basıyorum. 660.244. Burayı toplayalım. Gördüğünüz gibi 660.244 oldu. Bu şekilde.